Otizmin dünyasına...
Tren, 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 kalabalık, kalabalık, kalabalık.
Ne oluyor? Ne oluyor? Tren, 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 tren. Kalabalık, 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 kalabalık. Yeter! Otizmin dünyasına hoş geldiniz. Size çok gürültülü geldi, değil mi? O sadece tren raylarındaki durağanlığı izliyor. Belki de dünya onun için biraz fazla hızlı, fazla kalabalık, fazla gürültülü. Ve o tanıdık bir sesi tekrar ediyor. Kim bilir bize ne anlatmak istiyor? Biz anlayamasak da o hissediyor. Otizmi değiştirmeye çalışmadan anlamaya ne dersiniz? Empati en güzel sessizliktir bazen. Işık, hepimizin önünü aydınlatan bir mucize. Ama biz ona bakmadan geçip gidiyoruz. O ise saatlerce ışığın kaynağına bakabilir. Çünkü dünyayı bizim görmediğimiz bir yerden görür. Ve belki de ışığın gerçek güzelliğini yalnızca o fark ediyordur.